Merhaba sevgili Lions ailem. Hobi köşemizde bugün kendi el emeğim ile yaptığım takıları size sunuyorum. Damlaya damlaya göl olur atasözünden esinlenerek yaptığım takıların gelirini kulübümün Lions aktivitelerinde kullanmaktayım. Daha önce e, yapıp sattığım takıların gelirinden elde edilen geliri e, ihtiyaçlı genç bir delikanlının akülü sandalye alımının bir kısmına kullandık ve e, ilaçlarının tamamını da karşıladık. Bunları severek ve isteyerek yapıyorum. Sağlığım el verdiği müddetçe de yapıp bu tür aktivitelere katkıda bulunacağım. Evde kalın, sağlıklı kalın. Lions sevgi ve saygılarımla.
Ben Avcılar Lions Kulübü Dönem Başkanı Naci Gürbüz. Hobi olarak küçüklüğümden beri hareketli tren maketleri kurgusu yapıyorum. Avrupa ve Amerika'da hobi çok yaygın olmasına rağmen maalesef Türkiye'de çok az biliniyor. Bunun sebebi handikaplarının çok olmasından kaynaklanıyor. Kısaca bu hobinin handikapları yer, mali güç, malzemelerin temini, zaman ve beceri. Malzemelerin çoğunu yurt dışından temin etmek gerekiyor ve çok pahalı. Örnek olarak basit bir lokomotifin fiyatı yüz elli euro. Kalitesine ve vasıflarına göre yedi yüz sekiz yüz euroya kadar çıkabiliyor. Ancak ikinci el olarak nispeten ucuz olarak bulunabiliyor. Bu zamana, bu zamana kadar altı büyüklü küçüklü kurgu yaptım. Halen bu kurgu gönüllü olarak çalıştığım Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'nin bir odasında bulunuyor. Merak edenler her zaman görebilirler. Bu kurguyu üç ayda tamamladım. Güzel ve hobili günler dilerim.